Çok şükür ki yolumuz var, yolsuz değiliz. Zahirde, batında koruyanımız, kollayanımız var. Sahipsiz değiliz. Bizler inancımızı tarif ederken inancımız bir dindir, mezheptir, tarikattırdan öte inancımızı yol olarak tarif ediyoruz. Nedir bu yol? Nereye götürüyor bu yol bizi? Öyle ya, her yol insanı bir yere götürmez mi? Bizim yolumuz bizi hakikat menziline götürüyor. Bizim yolumuz bize varoluşun bütün sırlarını veriyor. Biz yolumuzu ne kadar yaşayabilirsek, yolumuzu ne kadar içselleştirebilirsek, o derecede zahirde ve batında anlamlı ve verimli bir yaşamın sahibi olabiliriz. Yolunu yol bilen, halini hal bilen, ikrarına sadık, imanında sabırlı, menzile giden yolda pes etmeyenlerden olursak ne mutlu bize. Allah eyvallah.